Selam. Yine bir şantiyedeyiz. Yeni oyuncağımız lazer metremiz geldi. Kutu açılışını yapacağız. Hadi başlayalım. Yırtamadık. <laughs> Hadi başlayalım. Kutumuzda geldiği zaman güzel bir çantası ile geliyor. Bu çantası inşaatlarda zarar görmemesi için çok önemli aslında bizim için. Kutumuzdan neler çıkıyor? Disto X altının kendi cihazı çıkıyor. Gayet güzel bir koruma kabı ile birlikte geliyor. Bu koruma kabında bele takmak için kancası da var. Bu tripod ayağımızla şantiyede ölçümleri çok güvenli bir şekilde, doğru bir şekilde almamızı sağlıyor. Bir adaptörümüz var. Bir önceki nesle göre adaptör bayağı bir ağırlaştırılmış ve sağlamlaştırılmış diyebilirim. Ürünün içerisinden adaptörleri çıkıyor. Bütün şarj ünitelerine göre girebilecek. Türkiye'ye göre de var mı? Türkiye'ye göre de var tabii ki. Uzak mesafeleri ölçmemiz için uzak mesafe ölçüm aparatı diyebilirim ben bunu. Ne kadar milim ya da ne kadar inç kayma olduğunu gösteriyor. Ve tabii ki bir ipimiz var. Hadi ölçelim. Yok yok. Bir tane daha ayak çıktı içinden. Adaptörümüzü takıyoruz. Cihazımızı yuvasına yerleştiriyoruz. Önceki nesle göre buradaki bağlantı yerlerini çok iyi yapmışlar. Böylece hassasiyet yok. Önceki yerde sadece bir mafsal tutuyordu. O da buna hareket kazandırıyordu. Şu anda çok stabil olacak bir hale getirmişler. Kamerası ile birlikte noktaları tam yerinden alabiliyoruz. Üç boyutlu veri yakalama dediğimiz zaman cihazı tam olarak nerede olduğunu kendisini anlayabilmesi için bir senkronizasyon yapıyoruz. Bu senkronizasyon da içerisindeki gyro'yu kullanaraktan cihazın üç boyutta tam nerede olduğunu anlıyor. Buradaki aldığımız ölçüleri direkt AutoCAD'e attığı için aslında tam bir eş zamanlı bir röleve almış oluyoruz. üç boyutlu aldığı zaman AutoCAD'de de üç boyutlu olarak görüyoruz. Diyelim ki bir mutfak tezgahı ölçüsünü almak istiyoruz ve çok zorlu bir alanımız olsun. Köşeleri almamız yeterli oluyor. Hem D X F hem de JPEG olarak kaydediyor. Bunu kaydettiğimiz zaman ofiste açıp bunların nasıl ölçü aldığımıza bakıyoruz ve ona göre de planlamamızı yapıyoruz. Bir önceki versiyonunda yaklaşık altmış tane noktayı hafızasında tutabiliyordu. Şu anda bin noktaya kadar hafızasında tutabiliyor. Disto App diye bir uygulaması var. Bunu indirdiğiniz zaman aldığınız ölçüleri direkt olarak mobil telefonunuzda atabiliyor. Yani anlık olarak röleveyi de alabiliyorsunuz. Ve çalışma aralığı da iki yüz elli metre. iki yüz elli metreye kadar ölçümlerinizi bir milimetre hassasiyetle yapıyorsunuz.
Hop. Bu cihazla gelen yeni bir özelliği de bahsetmek istiyorum. Şantiye ortamındasınız. Eliniz kirli olabilir, eliniz dolu olabilir. Lazerin önünden elinize geçtiğinizde cihaz otomatik olarak okuma yapıyor. Böyle bir lazer hem şantiyede bana pratiklik kazandırıyor hem de ölçüm kalitemi arttırıyor. Bu lazeri almak istiyorsan beni yukarı kaldır. <laughs> Leica'nın bu yeni lazer metresini gerçekten beğendim. Hem hızlı hem de stabilitesi noktasında gayet başarılı duruyor. Yapı sektörüyle alakalı teknolojileri tanıtmaya devam edeceğiz. Takipte kalın.